Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Roblox'a devam ediyoruz. Paramı görebilirsiniz. Yani bana şöyle bir şey düşündüm ben. Para biraz az geliyordu. Nasıl az geliyordu? Yani bir 7 dakikada falan bitiyordu. Zaten video 5 dakika olacak ama bu 5 dakika içinde her şeyi almayı düşünüyorum. Paramızın yettiği her şeyi almayı düşünüyorum. O yüzden hemen başlayalım. Orada alamıyoruz. Onlar Robux'lu. Mesela burada 500 bin, 300 bin bunları alalım. Ay direkt para bitti bu arada. Ay direkt bitecek mi ya? Direkt bitecek arkadaşlar. Neyse şunları 1 milyon istiyor. Böyle yerler. Patika, bariyer. Bayağı bir yer alıyoruz. Shower room. Ay hapishanede böyle mi ya? 3000'imiz var. Ay 340 binimiz var. 300 bine burada solitary. Burası nere? Ha burası bayağı bir suçlular için galiba arkadaşlar. Bu arada 200 bin mi? 200 bine prisoner alıyormuşuz. Neyse şimdilik paramızın yettiği bir şey varsa alalım. Yok zaten para birikmiştir. Hemen. Bu arada matkap sesi gelebilir. Bayağı bir uzun süredir matkap var. Galiba hem alt kat hem üst katta daha yeni yapıldığı için biraz matkap sesi geliyor olabilir arkadaşlar. Yani yeni yapıldığı dedim de içi yapıldığı için. <laughs> Bayağı matkap sesi geliyor olabilir. 211'imiz var. Dropper'lar bitti mi? Upgrader alacağız. Tamam. Şunu alalım. 200 bin işte. Bende 210 bin var. Alınmıyor. Alınmıyor. 200 milyon mu? Yo 200 bin. Aa. Alınmıyor arkadaşlar.
Belki de para yanlıştır diyeceğim. Değil yani. 200 bin. Aa, galiba 200 bin yazıyor. Daha çok para istiyor. Bazen öyle bir şey olabiliyor. Bakalım şunlarda da yürüyelim. Bilmiyorum, 200 bin yazıyor ama. Ya şunları da alalım hazır varken. Yok, alalım. Bunu almadık. Hah, almışız. Bunları da alalım yani hazır. Şurada var mıydı? Burada yok galiba. Hah, varmış. Şu SWAT pompalı. Oo, bayağı şeymiş. Neyse hemen aşağı inelim biz. Ama bırakır mısın beni? Şu kılıç işime yaramaz da alayım. Burada bir şey var mı? Yok. Oranın kapısı açık kalmış. Neyse. Bir 200 bin daha birikmiş. Arkadaşlar para biraz hızlı birikiyor. 400 bin yeter mi acaba? Şeye, o 200 bin prisonerları almaya. Yani şey olsaydı internetten veya kaldıraması diyecektim. Kaldırır zaten. Yani Roblox'u kaldıramayan bir bilgisayar bilmiyorum ben. Ama internette de bir şey yok. İnternette bir şey olsaydı zaten atardı beni oyundan. Heh, aldı be. Anda. Aa! Bunlar öldürüyor. <laughs> Bunlar öldürüyor. Aa. Evet arkadaşlar, bunlar öldürüyor. O zaman paramı beklesek. Bu kadar çok fazla video da çekmek istemiyorum ya bununla ilgili. Bizim hala bir arabamız yok. Araba mı alalım ya? Araba alabiliriz. Araba alıp gezeriz. O sırada para birikir. Biz de şeyi gezelim, bizim yeri. Hiç gözetleme kulesine çıkmadım ben. Ana, cam mı buralar? Aha. Aha.
Ana. Çok güzelmiş buranın arkası. Arkada 500 binlik bir şey vardı. Arkadaşlar onu hatırlıyor musunuz? Göstereyim size. Hop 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 hop. Hadi gir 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 gir. Girelim. Ha şu işte. Şuraya çıkamıyoruz. Hop hop hop. Çıkılmıyor arkadaşlar. Çıkılmıyor. Neyse biz bunları sonra yaparız. Şu en büyük suçların penceresi bile yok. Kırıyorlar galiba. Katil galiba. Ha top. Topu alabiliyor muyuz? Alalım hemen. Yani alınıyor mu? Top ver bana. Top istiyorum. Top vermiyor. Şu çalışıyor mu? Ha bu da Robux'tu. Hep Robux yok. Robux yok bizde ama like atıp kanalımıza abone olursanız biz de Robux olup sizlere daha güzel videolar çekebiliriz. 491 binimiz var. Biraz daha para biriktirelim. Bu kadar yetmez çünkü. Bu sefer uzun bir video çekmeyi düşünüyorum. Ve kısa kısa bir sürü video değil de uzun tek bir video. Çağıralım. Bozuk çıkmaz inşallah. Hop, bindik. Hadi gidelim. Şunu tekrar kapatalım. O araba. Takıldık. Takıldık arkadaşlar. İlkten takıldık. <laughs> O zaman geri gireceğiz. Biraz araba sürelim. Şunu mu alsam, şunu mu alsam? Neyse. Respawn. Şunu açalım. Vın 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 vın. Kapatmadık. Hoppa. Hayır girme oraya, girme girme. Heh. Git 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 git. Arabaya bir şey olmasın diye. Dur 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 gitme. Tamam. Aç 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 aç. Gir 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 gir. Hayır. Gir gir. Hayır. Şöyle gir bakalım. Hayır o kadar gitme gitme, dur bir dakika. Tamam gidebiliriz.
Biraz arabayla gezelim. Ben arabaya binmiştim zaten. Oyunun en iyisi ben miyim ya? 90k. Ha, adam oyundan çıktı. Oyunun en iyisi ben miyim dedim, adam oyundan çıktı. <laughs> Biraz komik oldu. Şu adama bakalım. Hala kapısı vardı. Arka kapısı yoktur bunun. Yani ben öyle düşünüyorum. Hadi. Araba. Sıkıştı ya. Ha, adamın yerine girelim. O adam almış bunu. Yok, almamış. Tam sadece bende gözükmüyormuş. <laughs> Buradan da giremiyoruz. Tavan açık mı? Tavan. Tavan açık. O zaman hemen şöyle bir operasyon başlatalım. Hop. Şuraya çıkılıyordu ya. Nasıl çıkıyordum ben? Çıkmıştım ben. Onun bir taktiği olmalı ya. Aha. Şuradan şöyle çıkılabiliyor. Hayır, çıkılmıyor. Sıkıntı var. Aç. Aç. Açsana. Açmıyor. Arkasında. Aa. Bir dakika. Çıkarıyorduk. Hop, adamın yerine geldik. Galiba adam değil ama olsun. Şimdi her şeyini çalalım. Şunu çal. Zaten var da çalmak güzeldir. Ha, değildir yani. <laughs> Şunun parasını almayı denesem mi ya? Alınmıyordur ama. Düşünsenize alınıyormuş. Alınmıyor. Üst katın. Ah evet, yamuk şey. Hop. Hoppa. Hop. Şimdi beni bulamayacak. Abi ya. Öldürdü. O zaman kayıt bu arada. Kayıt 12 dakika. Tamam.
Paramız birikmiş midir acaba? Bakalım. 500 bin. Ay şimdi siz düşünün arkadaşlar, ben o paraları nasıl kastım. Hem şu an biraz dropper'ımız da var. Onlar da daha azdı. Yani çok uğraşıyorum. Bir like'ınızı bir de abonenizi alırım. Secret door. Oh. Oh, bu ne? Sadece ben mi girebiliyorum? Ya da insanlar böyle girebiliyormuş. Adamın üstünden gireriz. Burada bir sıkıntı var. Hadi gel öldür beni. Hop hop. <laughs> Hadi gel. Kaçırayım mı seni? Hadi gel. Gel bakalım. Hop hop hop. Hoppa. Ay, ha. Bunun niye canı az? Merhaba. Özür dilerim. Sen de mi? <laughs> Öldük. Neyse. Da bayağı paraya ihtiyacımız var. Bayağı. Arkadaşlar Killeş Craft geliyor bu videodan sonra. Ya Killeş Craft ya da Bed Wars çekeceğim. Bed Wars çekerim kesinlikle. Bed Wars oynamaya başladım. Çok iyi oynuyorum. İlk maçımdan win aldım. Onun da videosunu çekerim ben. <clears throat> Hadi. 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 Hayır, hayır, hayır. Abi ya. O hileyi yapamıyorum. Aha. Abi en fazla o kadar oluyormuş. Ya en fazla o kadar oluyormuş. Evet ya. Böyle döne döne. Hadi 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 hadi. Çık. Çıksana be. Reset çekelim o zaman. Neyse arkadaşlar. Ben hatta ya ben video çekerken de paramı biriktiririm. Öyle öyle bayağı paramız olur. Ben bir 10 milyonda falan açarım videoyu. O yüzden burada videoyu bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.